Herkese merhaba. Bugün patates mantısı yapacağım. Patateslerimi küp küp doğrayıp tencereme aldım. Üzerlerine geçecek kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıp tamamen yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşlanan patateslerimi şöyle tamamen püre haline gelene kadar eziyorum hemen. Şimdi içine bir parça tereyağı ekliyorum. Bir adet yumurta ekliyorum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, kekik, nane ve karabiber kullanıyorum. Bunu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tereyağı zaten patatesin sıcağıyla hemen eriyecek. Bu işlemi patates çok sıcakken yapıyorum. Tamamen karışan patatesimi şimdi soğumaya bırakıyorum. İyice soğuduğunda şekil vereceğim. Şu anda şekil veremem. Bakın kıvamı oldukça cıvık. Soğudukça patates sertleşiyor biliyorsunuz. Sertleştiğinde şekil vereceğim. Tamamen soğuyan patatesimi şöyle minik toplar halinde yuvarlıyorum. Elimi hafif suyla ıslattım. Böyle şekil verip tepsiye yerleştiriyorum. İki orta boy patatesden böyle koskoca bir tepsi patates çıkıyor. Harika bir patates mantısı mı diyeyim, patates salatası mı diyeyim, enfes bir öğün olacak bu. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırında kızarmaya gidiyoruz. Mantılar kızarırken biz de üzerindeki sosu hazırlayalım. Şimdi böyle tabağa birazcık yoğurt aldım. İster sarımsaklı ister sade, isteğe bağlı, arzuya bağlı. Hemen biraz tuz atıyorum üzerine. Yoğurdumu çırptım, bir kenara aldım. Şimdi biraz böyle yağ kızdırdım. İçine kırmızı toz biber ekliyorum. Birazcık biberi yakayım. Ondan sonra hemen hazır. Kızaran mantılarımı fırından aldım. Hemen servis tabağına çıkaracağım. Mantımı servis tabağına aldıktan sonra üzerine çırptığım yoğurdu şöyle bir gezdiriyorum. Ben sarımsaklı yoğurt tercih ediyorum. Of, enfes görünüyor. Ve birazcık da kızdırdığım biberli yağdan gezdiriyorum. Ve yemeğim servise hazır. Efsane bir lezzet. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Hemen bir tane tadına bakmak istiyorum. Of, enfes görünüyor. Bakar mısınız? Harika bir şey bu. Gerçekten efsane olmuş. Herkes denesin.